T C L'in geçtiğimiz günlerde lansmanında duyurduğu yeni modellerinden altmış beş C altı K modelinin incelemesiyle karşınızdayım. Bu ürün Android on iki tabanlı Google T V işletim sistemi, dört çekirdekli bir nokta dört gigahertz A yetmiş üç Cortex işlemci, Mali G elli iki G P U desteği, U S B üç nokta iki Gen bir, yüz yirmi hertz panel desteği ve gerçek on bit renk desteği gibi özellikler sunuyor. Ayrıca iki buçuk gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt da hafızaya sahip. Tabi bunun ciddi bir kısmını Google T V işletim sistemi kullandığı için yirmi gigabayt civarında bir dahili depolama alanı görünüyor. Panel tarafında yedi bin bölü bir tipik kontrast oranına sahip H V A yapı tipli C S O T panel kullanılmış. yüz kırk dört hertz frame rate desteğine sahip bu panel Dolby Vision I Q, IMAX Enhanced, H D R on, H D R on Plus, H D R on Plus Gaming, H L G, yüz yirmi hertz M E M C, V R R, iki yüz kırk hertz D L G, beş yüz on iki bölgeye kadar hassas karartma ve A I P Q yapay zeka görüntü işleme çipi ile güçlü bir biçimde destekleniyor.